Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kutay. Bugün sizlerle arkadaşlar bugün Hogwarts Mystery oyunumuzun yeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Önceki bölümde su Dumbledore'a yardım ediyorduk, süsleme yapıyorduk ama onu bitirememiştik. Bu sefer de galiba altmış bizi ondan. Evet, galiba yeniden başlıyoruz. Bu biraz kötü oldu. İsterle yeniden başlama yazıyor. Normal yeniden başladı deme. Yok hocam, video istemiyorum. Ya yeniden başlıyor. Üç tane bir şey kazandık. Arkadaşlar gördüğümü görüyor musunuz? kırk üç tane enerjimiz var galiba. Arkadaşlar kırk üç tane, gerçekten kırk üç tane enerjimiz varsa, bir dakika sonra da yaparım. Gerçekten kırk üç tane enerjimiz varsa arkadaşlar, biz son sıradaki büyük Flipendo'yu da rahatça yaparız arkadaşlar. Yani umarım yapabiliriz. Umuyoruz. Gerçekten de kırk üçümüz var arkadaşlar. Aşırı şanslıyız. Harika oldu. Devam et hocam. Biz bunu bu gidişle bitireceğiz gibi de neyse. Hadi. Evet, ikinci yıldızımızı da aldık. Üç tane mumu alalım. Kısa hapsurdum da söyleme ne yapacaksınız yapalım. Aynen buna da başardık. Ha, süsleme taktık. Aynen hocam. Aynen. Aynen aynen. Kaç? yirmi dokuz tane enerjimiz kalmış. Hadi bitiririz, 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 bitiririz. Hadi ne olur. Hadi aynen, aynen ne yapıyoruz? Böyle bir şey mi yapacağız? Anlamadım ama hadi yapıyoruz. Hadi bitiririz, bitiririz, bitiririz. Hadi bitirelim, bitirelim, bitirelim. Hadi az kaldı, az kaldı, az kaldı. Ay arkadaşlar az kaldı. Yine enerjimiz bitmesin de başka bir videoya sarkıtmak istemiyorum. Tamam arkadaşlar başardık.
on dört enerjiyle bunu da basardık. Büyü yapıyor muyuz? Yok. Şapka taktıracağız. Aha. Yaptım. Şey şapka taktım ama ne bilmem. Aslında gibi bir şey mi bilmiyorum. Anlamadım. Oha, dans ediyor. Dans ediyor, dans, dans, dans ediyor. Arkadaşlar bu arada yeni bölümünü çekmeyecektim dün. Şeyi bitirdi. Dün House Flipper'da onuncu mu ne bölüme geldiğimiz için. Şimdi bir çık, bir çık, tamam mı? Bir çık buradan. Şimdi arkadaşlar Flipendo'yu öğreneceğiz. Flipendo yapacağız. Yani umarım yapabilirsek. Aynen. Bu ne? Kitap mı kazandık? Kitap kazandık herhalde. Ah, Flipendo. Flipendo. Flipendo yapıyoruz arkadaşlar. Yaptık Flipendo. Ne oldu? Yaptık Flipendo'yu. Flipendo başladık. Flipendo, Flipendo. Evet hocam, buradayız. Arkadaşlar bu arada adımızı değiştirsek mi ya? YouTube King. Garip oldu. Bilmem, düşünün. İsterseniz yorumlarda yazın arkadaşlar. Flipendo üç tane yıldız alacağız. Haydi bakalım ne kadarını bitirebileceğiz. Yok ya, enerji istemiyorum daha fazla. on beş bence yeter, bir tanesi gitti. Oha! bir, iki, üç, dört, beş. Ama araları az herhalde. Hocam bu iyi değil yani. O ne? Oho arkadaşlar biz bunu bitiremeyiz. Soruyu cevaplayacağız. Flipendo ne büyüsüdür? Evet. Salladım arkadaşlar. O diğer Flitwick, Profesör Flitwick'in de gözünü edinmişizdir. Arkadaşlar gözlük alacaksak alacağız mı acaba? Alsak mı?
Flipendo'yu yazdırıyor. Sadece bir, iki, üç, dört, beş, altı kişi mi ders istiyor? Yani arkadakiler oturuyor. Onlar bu derste değil mi? Bence onlar da bu derste olmalı. Arkadaşlar bitiyor değil mi? Eyvah arkadaşlar ya. Hiç iyi olmadı. Bu da burada bitmiştir arkadaşlar. Fokus. Ee, hadi. Oy. Oy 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 oy. O nasıl bir şey? Ey dansa yavaş. Ah, pratik mi yapacağız? Aa, daha yapmıyoruz. Arkadaşlar olmuyor. Kötü oldu. Şu enerji nasıl yapacağız? O ne ya? Aynen aynen hocam aynen. Sadece para mı? Aa, arkadaşlar otuz beş elmasımız var. on tane enerji mi alalım? Al. Al ya. Aldık değil mi? Tamam, on tane enerji. Arkadaşlar şimdi Flipendo'nun kendisini yapmamız lazım. Yok, deneme. Olmadı. Hay, deniyoruz galiba. Flip olmaya çalışın diyor. Ya. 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 Arkadaşlar on beş tane şeyimiz kaldı. Arkadaşlar nasıl bir şansınızlıksa artık bizdeki. Elması nasıl alıyoruz? Ya elması da sadece böyle alabiliyoruz.
Acaba arkadaşlar hazır şeyimizin... Dur ya, bu değil. Ne? Bir çık zaten şeyin yok. Bir devam et bir. Olmadı arkadaşlar. Bakacağız ya. Biliyorum. Enerjim olmadığını maalesef ki biliyorum. Şimdi bir çıkalım. Tam hani psikolojik aldığım neresi? Burası mıydı? Yok. Ha, kısa kıyafet var. Arkadaşlar şimdi ben su gözlü düşünüyorum. Hangisi? Su olur mu? Sizce güzel mi? Ya da bu. Bence bu pek Hogwarts öğrencisi için olmadı. Su mu? Yok. Ya. Sizce bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Yok. Zaten bunu zaten almayacaktır da bu mu? Bence bu güzel. Şöyle durunca güzel durmuyor mu? Yoksa bu mu? Zaten ikisi aynı. Arkadaşlar arada fark yok. Bence arada fark yok. Yok. Çerçeve renginde bir fark var galiba. Alalım mı? Bence biz başarılı gösterir. Ya arkadaşlar sattığı şeye bak Allah aşkına ya. Bak şimdi. Su yok. Ee, bak şimdi şöyle boydan göstereyim. Ben şunu düşündüm arkadaşlar. Alıyor muyuz? Ben aldım.
Artık aldık. Şimdi başka bir şey yarabiliyor muyuz diyeceğim. Ya yok be, sakara gerek yok hocam. Ya. Burada para ve satıran yok değil mi? Hepsi kitap mitapla satılıyor ya. Ben ne yapayım bunları? Store'da ne var mı? Store'da maşallah. Sort North'ta satılıyor da yok ya. Nerede yok. Sadece gözlük aradık arkadaşlar buradan. Artık daha şey akıllı gözükeceğiz. E şimdi ne yapalım? Bu ne? Bunu almadık mı zaten? Aa. E, elli puan alınca on enerji verecekmiş. Ama nasıl olacağını bilmiyoruz işte hocam. Mızmız Myrtle'ın manyası eklendi oyuna. Ona önceki videoda baktık zaten. Bu ne? Biliyorum onu. Fırtına yapmak istiyorum. Bir dakika, enerjimizde bir yükselme falan olmuş mu? Hocam hala bir değil mi? İki mi? Şu süre bitince belki de yeni de bir tane eklenebilir de. Daha eklenen bir şey yok. Ya abi. Hiç olmadı arkadaşlar. O zaman bu videoyu burada bitirelim. Arkadaşlar. Ee, hadi bay bay. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.